İlişkin haber ilk sayfada yer alıyor. Biz de haberi hazırladık, izleyelim.
And this is the president of Syria.
Beyaz Saray'da tarihi bir görüşme gerçekleşti. ABD Başkanı Donald Trump ilk kez bir Suriye Devlet Başkanı'nı ağırladı. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara, Brezilya'da düzenlenen COP30 iklim zirvesinin ardından ABD'ye geçmişti. Şara ve Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani görüşme için Beyaz Saray'a gitti. Şara ve Şeybani görüşmeye gelirken böyle görüntülendi. Trump'la Şara'nın Beyaz Saray'daki görüşmesi basına kapalı gerçekleşti. Görüşme devam ederken ABD Hazine Bakanlığı, Esed rejimini mali olarak cezalandırmak amacıyla Suriye'ye uygulanan Sezar yaptırımlarının askıya alındığını açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada Suriye'ye yönelik Sezar yaptırımları Rusya ve İran bağlantılı işlemler haricinde askıya alındı denildi. Suriye Cumhurbaşkanlığı Şara'nın Trump'la ilişkilerin güçlendirilmesi ve bölgesel konuları görüştüğünü açıkladı. 1,5 saat süren görüşme sonrası Şara Beyaz Saray'dan ayrıldı. Ayrılırken de bölgeye gelen Suriyelileri selamladı. Görüşme sonrası açıklama yapan Trump, Şara'nın çok güçlü bir lider olduğunu söyledi.
Very strongly.
Şara'nın çok zor bir yerden geldiğini ve çok sert adam olduğunu belirterek, Suriye'nin başarılı olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız dedi.
He comes from a very tough place. Tough guy. I like him. I get along with him. The president, the new president, we'll do everything we can to make Syria successful because that's part of the Middle East.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'a atıfta bulunan Trump, Erdoğan'ın büyük bir lider ve Suriye'de yaşananlarda çok etkili olduğunu söyledi.
And very much in favor of what's happening in Syria.
Bu arada Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara, Trump'la bir araya gelmeden önce ABD'de Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Brian Mast'le görüşme gerçekleştirdi.
Drag shows in Ecuador, doing transgender job fairs places like Bangladesh for 500,000.
IMF Başkanı Kristalina Georgieva ile de bir araya gelen Şara, görüşmede Suriye ile IMF arasında ülkenin kalkınma ve ekonomik gelişim çabalarını desteklemeye yönelik olası işbirliği alanlarını ele aldı. Öte yandan Trump-Şara görüşmesi sonrası Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani ve ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio Beyaz Saray'da bir araya geldi. Suriye Dışişleri Bakanlığı, terör örgütü PKK'nın uzantısı SDG'nin Suriye ordusuna dahil edilmesini öngören anlaşmayı ilerletme konusunda mutabık kalındığını duyurdu. Açıklamada ABD'nin İsrail ile Suriye arasında bir güvenlik anlaşmasını desteklediği teyit edildi ifadelerine yer verildi.